Dolduruyorum.
Ya dönsene, giremeyeceksek oynamaya.
İyileşmem lazım.
Oğlum kıraydım bari şunu.
Saat kattım ben. Kıramadım.
Gel ya B-Link. Pardon A-Link.
Ay pardon ya.
Keş bir şey diyeyim mi? Keşke ayağa kalkmasaydım. Keşke ayağa kalkmasaydım. Ayağa kalktığım için eseydim orada. Oğlum ne oluyor?
C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Kanka kör oluyorum.
A'dan açıldı.
Spike bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Şuradan gelecek büyük ihtimal.
Atıyorum.
Ölün ölün. Helal lan.
Sattım ya. Vallahi adam vuramasa bakıyorum.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmiş.
Pardon. Elimiz oynayacak. <laughs>